Herkese merhaba arkadaşlar, ben Baran Hoca. Baran Hoca ile Matematik kanalıma hoş geldiniz. Kıymetli arkadaşlar, T Y T iki bin beş aday sorusu video serisinin yedincisindeyiz. Gerçekten iyi ilerliyoruz arkadaşlar. Kaliteli sorular çözüyoruz, birbirinden kaliteli sorular çözüyoruz. Bir tanesi de bugün şu an karşımızda pozitif ve negatif sorular, e, negatiflik konusuna ait bir soru sorulmuş. Biz de bunu şimdi çözeceğiz. Önce sen durduruyorsun, çözüyorsun yaptığımız gibi. Bilmeyen arkadaşlar önce durduruyoruz. Sonra sen çözmeye çalışıyorsun, sonra benden dinliyorsun. Bir de yeni gelen arkadaşlar kanala abone oluyor. Bu şekilde sorumuza başlıyoruz. A ve B sıfırdan farklı birer tam sayıdır. Eksi beş ile yedi arasındaymış. Bak, A ile B eksi beş ile yedi arasındaymış olmak üzere. A artı B bölü B eksi A ifadesi bir basit kesir belirtmektedir. Basit kesir. Neydi? Payı paydasından küçük sayılara basit kesir, basit kesir diyoruz. Eee Başka basit kesir arkadaşlar birbirlerine bölündüğünde bir rasyonel bir ifade olduğu için birbirlerine bölündüğünde sen eksi bir ile bir arasında bir değer bulabilirsin, tamam mı? Dikkat. E, burası da önemli. Eksi bir ile bir arasında bir değer bulabilirsin. E, A artı B bölü B eksi A ifadesi bir basit kesir belirtmektedir. Hmm. Demek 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 ki o zaman birbirinden farklı diyor. Sıfırdan ve birbirinden farklı sayılar diyor. Tamam arkadaşlar. Ee, o zaman ne diyeceğiz? A artı B payı paydasından küçükse A artı B küçük B eksi A'dan. B'ler birbirlerini götürecekler. Değil mi? At karşıya eksi A'yı, iki A küçüktür sıfırdan, A küçüktür sıfır bulduk. Çok güzel. Güzel. A sıfırdan küçük. O zaman B'nin iki ihtimali var. B ya sıfırdan büyük ya da sıfırdan küçük. Şimdi bunu düşünelim. <clears throat> Diyelim ki B sıfırdan küçük arkadaşlar. Ama bir yandan da B sıfırdan küçük olsa önce şunu işe düşünüyoruz, tamam mı? B sıfırdan küçük, A sıfırdan küçük. Ama bir yandan da B büyük A'dan, tamam mı? Böyle bir durum olabilir mi diye düşüneceğiz. Bakalım basit kesir çıkar mı? Şimdi ikisi negatif olursa arkadaşlar yukarısı e, pay kısmı yani. Örnek versek daha iyi olabilir aslında ama şöyle bir anlatalım. İkisi negatif olursa topladık, negatif bir sayı çıktı. Aşağıya baktığınız zaman e, B negatif, A da negatif ama önündeki eksiden kaynaklı. Eksiden kaynaklı ne yapacak? Artı yapacak. Aşağısı daha ufak, yani negatif anlamında daha büyük bir sayı çıkacak yani. Bölündüğü zaman sanki basit kesir gelmiyormuş gibi. Örnek verilip daha iyi ol, oturacak sizde. Diyelim ki B E, eksi iki olsun. A da eksi üç olsun. Uyuyor mu yukarıya? Evet, buraya uyuyor. E, A artı B'yi toplayalım. Eksi beş. Bölelim. E, B eksi A. B'den A'yı çıkartalım. bir eksi beş bölü eksi beş. Bu basit kesir mi? Eksi beş bölü bir. Değil. Uymadı. Demek ki arkadaşlar B negatif değilmiş. Tamam mı? B'nin negatif olma durumunu eledik. B'nin de pozitif olduğunu anladık. Ee, hocam ona da örnek verelim. Tamam. Seni mi kıracağım? A'nın negatif olduğunu, A o zaman hala, pardon, A hala negatif olsun eksi üç. B de bu sefer artı iki seçelim. Tamam mı? A artı B yukarıyı ne yapalım? A artı B eksi bir gelecek. Aşağısı B eksi A beş gelecek. Eksi bir bölü beş. Fark ettiysen basit kesir. O zaman oldu diyeceğiz. Devam edelim. A çarpı B. A negatif. B'yi pozitif bulduk. Çarpımları da her türlü her zaman negatifi soruyor. Her zaman negatiftir. Birinci madde doğru. İkinci maddeye bakalım. Ee, A çarpı B kare eksi A kare B. A B parantezini alsak buraya acaba ne olur? B eksi A olur. B eksi A arkadaşlar, B her türlü A'dan büyük bir şey değil miydi? B eksi A o zaman her türlü pozitif gelecek. A çarpı B de negatif gelecek. E, eksi çarpı artı negatif her türlü. İkinci madde de her zaman negatiftir. A artı B. Şimdi burası önemli işte. Şimdi bu A'nın A negatif dedik ama büyüklük anlamında daha şey olabilir yani. Daha küçük olabilir B'ye göre. B'de pozitif dedik. Mesela ne olabilir? B'yi üç seç, A'yı eksi bir seç, topladın iki. Değil mi? Pozitif geldi. Negatiftir diyor her zaman. Yanlış. bir ve iki. Çok beğendim arkadaşlar bu soruyu gerçekten. yedinci soruyu olabilme durumu var. İyi inceleyin, iyi anlayın. yedinci soruyu çözdük. Bitirdik. sekizinci soruya görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.